Kimi kuzu gider, uzun yol yutar, uzun yol yutar. Kimi altın satar, kimi pul yutar, kimi pul yutar. Kimi soğan bulmaz, kimi bal yutar, kimi parmağını yalamış gider. Üdey, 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 yalamış gider. Kimi parmağını yalamış. Mahsuni bu nasıl yazı Mahsuni, yazı Mahsuni. Bazan şerif olur, bazı Mahsuni, bazı Mahsuni. Yurdunda anasız kuzu Mahsuni, insanlık ardından melemiş gider. Dey, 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 melemiş gider. İnsanlık ardından melemiş. Yurdunda anasız kuzu Mahsuni, yurdunda anasız kuzu Mahsuni, insanlık ardından melemiş.
Evet, merhaba. Motosiklet kullanmaya başladığım süre boyunca hep aklımda bazı projeler vardı. Yavaş yavaş hepsini gerçekleştirmek adına sadece zamanı bekledik. İhtiyaca binaen geçtiğimiz günlerde kaskı değiştirmek durumunda kaldık. Hal böyle olunca beraberinde interkom değişikliği de gündeme geldi. Bunun için birazcık araştırma yaptığım zaman Sena'nın 10C Evo modelinin hem interkom hem de özellikle biz motosiklet kullanıcılarının zaman zaman ihtiyaç duyduğu sevimsiz durumlarla karşılaşmaları halinde bir kamera kaydı, video kaydı ibraz edebilmesi adına böyle bir model almayı ihtiyacı his zuhur etti. İhtiyaç neden gündeme geldi? Kask değişikliği, haliyle interkom değişikliği. Son bir yıldır benim kuzucuklar, onlar da benimle beraber motosiklet keyfi sürmek istediklerini dile getirmeye başladıkları tarihten itibaren parça parça onların motosiklet ekipman donanımı adına eksikliklerini tamamlamaya çalıştık. Ufak tefek birkaç şey kalmış olmakla birlikte onları da tamamladıktan sonra artık babalarıyla beraber her ikisi de motosiklet keyfini sürmeye başlayacaklar. Bir dönem Onlarla ara ara böyle kısa süreli, mesafeli yolculuklar yaptık. Onlar da bu işten keyif aldılar ve bunun devamının gelmesini istiyorlar. O yüzden onların da gönüllerinden geçeni gerçekleştirmek, onların da demir atın keyfini sürebilmelerini, biraz da ileride kendileri de isterlerse bu işin nasıl olabileceği noktasında baba ve kızları olarak zamanın bize getirdiği imkanlar dahilinde onlarla motosiklet keyfini, daha doğrusu bu yaşam biçimini görmelerini sağlamak. Tabii bu deneme sürümü bugün pazartesi. Eski çalıştığım hastanede bir görev değişikliği gündeme geldi. Yer değişikliği. İzmir'de Bayraklı'da şehir hastanesi açıldı. Hastanenin açılmasıyla beraber oraya geçici bir görevlendirme gündeme geldi. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidiyoruz. Benim için 2010 yılından beri çalışmaktan keyif aldığım hem kadrosu hem ortamı itibariyle hayatımın önemli bir kısmını, 13 yıllık kısmını oluşturan Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Bugün oraya birkaç evrak bırakmak için gideceğim. Hala kadromuz orada olmakla birlikte görev yerimiz Bayraklı Şehir Hastanesi oldu. Zaman zaman bugünkü bu deneme sürümünde eksikler gündeme gelecek olursa o eksikleri nasıl gidereceğimi bulup, öğrenip, araştırıp oradaki eksikleri gidererek bundan sonraki dönemde kuzucuklarımın da misafir olduğu bu tür kayıtlarımız olacak.
Umarım bugünkü bu yolculuğun ya da kısa süreli yolculuğun kaydında başarılı olurum. Umarım fondaki müzikler telife girmez. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Umarım güzel, keyifli, seyri güzel bir video kaydı olur. Tabii ki neden kameralı interkom onu da ifade etmek gerekirse, biz motosiklet kullanıcılarının İzmir'de çok sık olmamakla birlikte İzmir'de de zaman zaman karşımıza çıkabiliyor. İzmir'in sürücüleri, otomobil kullanıcıları, motosiklet kullanıcılarını da kendileri gibi trafikte belli haklar olduğunun farkında, bilincinde, o anlamda bir gelişmişlikleri var. Ama yine de zaman zaman sevimsiz durumlar ile karşılaşmak mümkün. Bunların önemli bir kısmı da sevimsiz motosiklet kullanıcıları için risk teşkil eden, hayatını riske atan, tehlikeye atan durumlarla karşılaşmak mümkün. Her şeye rağmen tedbirli olmak, tedbiri elden bırakmamak adına bugün birçok motosiklet kullanıcısı video kamera kaydını bir şekilde muhafaza etmeye çalışıyor.